Urfa'nın Eyyubiye ilçesinde yapılanması tamamlanan ilçe nüfus müdürlüğüne giden vatandaşlar gerekli hizmeti alamamaktan şikayetçi.
Tabii büyük şehir oldu ama nerede? Nerede konuşanlar nerede?
Şanlıurfa'nın büyük şehir olmasıyla birlikte oluşan 3 merkez ilçede resmi kurumların yapılanmasına devam ediliyor.
İster istiyor ya? İstemiyorsunuz siz. Çalışın. 5 kişi çalışmak burada ya.
Milletin şeyini görürsün işte, bak 5 kişi sırada. Koltuklar boş. Bunları da çek. 10 tane memur yeri boş.
Adam diyor ki ben konuşmuşum, vali beyle görüşmüşüm, belediye başkanı gelmiş. Büyük binamız var, bir sürü de memur personelin çalışacağı yer de var. Ama 6 tane adam var.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye, Haliliye ve Karaköprü ilçelerinde yapılanma aşamasında olan bazı resmi kurumlara giden vatandaşlar zorluklarla karşılaşıyor.
Buranın müdürü yok mu? Müdür Memurlar niye çalışmıyor?
Abi sıkıntınız nedir?
Gün boyu hep buradan geçti. Ya böyle olur mu ya?
11.30'da fişimi almıştım. 393. Eşim hasta. Muayeneye götürdüm. Aile tablosunu verdiler. Bundan muayene olursun dediler. Oraya kadar gittim. Muayene etmediler. Tekrar getirdim. Burada dışarıda oturuyor. Geldim müdüre kadar çıktım. Bir kimlik ver. Bir resmi, bir kimlik. Fotoğraf üzerine bir mühür vur gideyim muayene eşimi muayene edeyim. Yok diyor, sıranı bekle.
Saat 12'de geçti, sıramız geçti. Şimdi de deyip bir kart daha alın, sıra kağıdı alın. 200 kişi de önümüzdedir. Yani bu nasıl bir adalettir?
Şanlıurfa'nın en büyük merkez ilçesi olan Eyyubiye'de yapılanması tamamlanan ilçe müdürlüğünde eleman yetersizliği ve işlem sıkıntısı yaşanıyor.
Ama burada da bir boş yer.